Tinky Minky Kukuli ile birlikte Paw Patrol dergisi açıyoruz. Dergimizi açalım ve içinde hangi oyuncak varmış birlikte bakalım. Dergimizi incelemeden önce hemen oyuncağımız olan eşleştirme kartlarına bakalım. Bir oyun çıktı. Bir sürü kart var içinde. Şöyle bir bakalım. Sky, Ryder, Ryder, Rocky, tüm Paw Patrol köpekleri, Rocky, Sky, her bir karttan iki tane var. Tüm Paw Patrol resimleri. Bakın burada kim varmış? Zuma. Bunun adı neydi? Chase. Rubble, Rubble, Chase. Peki bu köpekçiğin adı nedir? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Bakın beyaz üstüne siyah benekleri var. Everest. Hadi şimdi oyunumuzu oynayalım. Tüm kartlarımızın arka yüzünü çevirip dizelim. Karışık dizelim ki hemen bulamayalım, değil mi? Biraz zor olsun. Siz de benimle birlikte hatırlamaya çalışın, olur mu kartların yerlerini? Ve son olarak bu kartlarımızı dizdik ve işte tamamdır. İlk kartımızı çevirelim. Şunu çevirmek istiyorum. Bakalım kim varmış? Chase varmış. Acaba nerede olabilir? Bu mu bakalım? Aa, hayır, Everest. Şimdi ters çeviriyorum ve bunların yerini iyi hatırlamalıyım. Evet, bunu çevireyim. Ve bunu. Maalesef burada da doğru kartları bulamadım. Çevirelim. Aslında çok kişiyle çok eğlenceli bir oyun bu.
Çoklu bir kart. Ve Rubble'ı buldum. Bunlar da doğru değil. Tekrar çevirelim. Rocky'yi buldum. Rocky burada mı acaba? Hayır. Burada Marshall var. Oldukça karışık dizmişiz. Sky ve Rocky. Şimdi bunları kapatalım çünkü yanlış oldu. Ama Rocky'yi hatırlıyor gibiyim. Siz de hatırlıyor musunuz? Rocky ve Rocky. İşte bir puan kazandım. Şimdi devam edelim. Aa, Marshall. Marshall'ın yerini de hatırlıyorum. İşte burada. Harika. Çok iyi gidiyoruz. İki puan. Hmm, Zuma. Zuma nerede olabilir? Burada olabilir mi? Hayır, burada Rubble varmış. Peki Rubble'ın yerini hatırlayanlar var mı? Bu muydu acaba? Çevirelim. Hmm, maalesef burada da değilmiş. Peki Everest'i bulabilecek miyiz? Hayır, burada da Ryder var. Çevirelim. Acaba hangi kartı açsam? Şunu açmak istiyorum. Aa, Everest! Onu bulmuştuk, hatırlıyor musunuz? Tam da buradaydı. Harika. Bu da bize puan kazandırdı. Şimdi bakalım. Hangisini açabiliriz? Bu kart neymiş? Chase. Bunu daha önce açmış mıydık? Bunu pek hatırlayamadım ama şu kartı açmak istiyorum. Aa, burada Zuma vardı. Çevirelim. Rubble, Rubble burada mıydı? Aa, hayır, bu da doğru değil. Ryder ve Ryder. Harika. İki Ryder'ı da bulduk. Şu karta bir bakalım. Ah, hayır. Ah, harika, süper gidiyoruz. Sky, Sky nerede olabilir? Burada olabilir mi? Burada değilmiş. Ama Zuma'yı hatırlıyorum. İşte burada. Zuma'yı bulduk. Pek az kart kaldı. Bu da işimizi kolaylaştıracak. Ve köpekçikler nerede olabilirler? Şuna bir bakalım. Maalesef burada Chase çıktı. Çevirelim. Ve Sky. Sky'ı da burada hatırlıyorum. Ve işte doğru. Şimdi devam edelim. Rubble, Rubble neredeydi, neredeydi? İşte Rubble. Harika.
Çevirelim. Chase. Chase de buradaydı. Süperiz. Ve işte son kartımızda köpekçikler çıktı ve o da işte burada. Harika. Şimdi sıra dergimizi incelemeye geldi. Paw Patrol dergisi, kes çıkar pati devriyesi güneşliği ve dondurma tarifi varmış içinde. Harika. Yeni macera ise havuz sorunu. Şöyle bir bakalım. İçindekiler kısmı. Katie. Ryder'ın en iyi arkadaşı ve yavrularla arası çok iyiymiş Katie'nin. Burada da Kali, tatlı ve sevimli bir kedi ama oldukça yaramaz. Katie ile oynamaya hazır mısın? Okların yönünü takip ederek Katie'nin ismini yazabilir misin? İşte burada eğlenceli bir oyun ve gölge oyunu. Hangisi Kali'nin gölgesi? Burada bir labirent oyunu var. Kali'yi kurtarmaya hazır mısın? Chase, Marshall ve Rubble kurtarmak için hazır. Kim önce Kali'nin yanına ulaşacak? Çok eğlenceli görünüyor. Köpekçikler havuz sorununu çözüyor. Güzel bir maceraya benziyor. Hikayenin devamı. Bakın kaykay üstünde. Güzel, eğlenceli bir oyun daha. Rubble'ın kaskını boyamak için sarı ve mavi renkleri kullanabilirsin. Renklendirmek için güzel bir boyama sayfası. İtfaiyeci köpek yavrusu. Pati devriyesi kurtarmaya hazır dev bir Paw Patrol posteri. Havuz keyfi. Ve yine güzel bir oyun. Aa, dondurma yapıyoruz. Dondurma tarifi vermişler, harika. Gözlerin ne kadar iyi. Şekillere dikkatlice bakın ve aynı olanları birbirleriyle eşleştirin. Hmm, dikkat oyunu. Sayılar. Toplama oyunu. K yazıyoruz. K harfiyle kelimeler. Bir sürü oyun var. Haydi yarışa. Bu da güzel bir oyun. Pati devriyesi güneşliği yapalım. Hmm, çok eğlenceli görünüyor. Buradaki talimatları izleyerek bir güneşlik yapabiliriz.
Dergimiz bu kadar. LOL sürpriz çıkartma albümü açıyoruz. Cici kızlarla birlikte. on tane çıkartma hediyesi de varmış. Çok güzel görünüyor. Bakalım hangi LOL sürpriz çıkartmaları çıkacak içinden. Aa, çok şirin sarı saçlı bir LOL bebek. Burada da LOL Pets'ler var. Bu da LOL Pets. Çok şirinler. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.